Dostlar hepinize selamlar. Arsuz'dan sabah suyuna çıkıyoruz. Umut kardeşimle birlikte. İnşallah güzel bir av yapacağız. Bize rastgele. Harikasın hadi. Akya.
Çok ağır bir şey değil ama.
Ceylan.
Yok.
Mı yazılı mı?
Yazma.
Hmm. <laughs> Ortalığı birbirine katar bu şimdi. <laughs>
Sakin dostum.
Sakin ol şampiyon. Au! <laughs>
Bak gene motora gitti.
Motora gidiyor, dikkat et.
Şimdi canlandı. Kepçe denebilir misin?
Tabii. Hemen.
Sakin ol.
Yardırdı gitti yine.
Bence ilk yakalandığını anlamadı. <laughs> Şu an anladı.
Bence de burayı görünce anladı.
Evet.
Gitsin abi zorlama. Biraz büyük çünkü.
Evet hocam buyur.
Evet. Aldık.
Ya Allah.
Dur abi. Hoppa. Sen de.
Eyvallah.
Tebrikler.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Tosun. <laughs>
<laughs> Ne vardı ya bir yerde de.
Var galiba. Al abi.
Evet.
Balıkla kameraya doğru bir poz verebilirsin abi. Şu an kayıttayız.
Tamam hocam.
Yani güzel bir yazılı. Harika.
Rast gelsin.
Hadi bakalım.
Kuyruğu dışarıda kaldı hocam.
Kaldı evet. Akya diye sevindim ama.
Ben de önce öyle sandım. Kalam almayınca.
Dostlar avımızı sonlandırdık. Güzel, keyifli bir av yaptık. Bir balık kandırabildik. Onu göstereceğim şimdi size. Yalnız tam balığı kandırdığımız esnada bataryamız bitti. Şimdi takarım, şimdi takarım derken o anda da balık vurdu. Telefonla çekim yaptık. Orayı size telefonla yaptığımız çekimi izleteceğiz. Balığı da göstereyim. Termos da burada. Şöyle güzel bir yazılı orkinos. Bayağı iyi.
Başka balık yapmadı. Arsuz'dayız. Bölgeyi görüyorsunuz. Bundan sonraki avlara diyelim inşallah. Umut kardeşime ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Güzel bir av oldu.
Ne demek abi, her zaman.
Eyvallah, sağ olasın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.